Zafer Partisi eski Genel Başkan Yardımcısı Adem Taşkaya, geçen on üç Kasım'daki Taksim saldırısının ardından sosyal medyada paylaşım yaptı. Bombacı olduğu iddiasıyla bir avukatı suçladı. İsmini paylaştığı avukatın Taşkaya'ya açtığı dava karara bağlandı. Taşkaya, hakaret ve kişisel verileri yayma suçundan dört yıl beş ay on gün hapis cezasına çarptırıldı.
Teyit almadı, isim vererek sosyal medyadan paylaşım yaptı. Eski Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Adem Taşkaya, Taksim patlaması ile ilgili paylaşımı nedeniyle hapis cezasına çarptırıldı. on üç Kasım'da Taksim'deki bombalı saldırıda altı kişi hayatını kaybetti, seksen bir kişi de yaralandı. Saldırının düzenlendiği gün eski Zafer Partili Taşkaya resmi açıklamayı beklemeden bombacının bir avukat olduğunu iddia etti. İsim paylaşarak hedef gösterdi. Ancak kısa sürede saldırganın Taşkaya'nın ismini verdiği kişi değil, Ahlam El-Beşir olduğu anlaşıldı. İsmi verilen avukat suç duyurusunda bulundu, dava açıldı. İlk duruşmada karar çıktı. Eski Zafer Partili Adem Taşkaya hakaret suçundan bir yıl on bir ay on gün, kişisel verileri yayma suçundansa iki yıl altı ay olmak üzere toplam dört yıl beş ay on gün hapis cezasına çarptırıldı. Adem Taşkaya savunmasında saldırı günü kapalı Telegram gruplarından iletilen bir bilgiyi paylaştığını, amacının kamuoyunu bilgilendirmek olduğunu öne sürdü. İsmini verdiği avukatı şahsen tanımadığını, kişisel husumeti bulunmadığını söyledi. Bombacının o kişi olmadığını anlayınca paylaşımını silmeye çalıştığını ancak silme işleminin beş altı dakika sürdüğünü ifade etti. Duruşmada mağdur avukat da söz aldı. Yapılan paylaşım nedeniyle tehdit aldığını, dört hafta boyunca evine gidemediğini söyledi. Taşkaya'nın bilişim alanında çalıştığını, bu bilgileri teyit etmeden paylaşmasının kasıtlı olduğunu iddia etti. Cezalandırılmasını istedi.